Merhaba arkadaşlar, TanıtımName kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü aldığım ürün Kitap Yurdu'ndan 3 kitap aldım ve çok ucuz aldım arkadaşlar. Almak istediğim kitaplardı ve gerçekten yani çok uygun fiyata almıştım. Ağustos ayı indirim diye bir şey vardı. Kargo ücretsizdi arkadaşlar. Bu 3 kitabı yaklaşık olarak ne kadar almıştım? 30 liraya falan almıştım arkadaşlar. Zaten şöyle altı göstermiyorum çünkü altta faturam var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Zaten 1984 kitabını bilirsiniz. Çok pahalıydı benim için. Dışarıdan aldığımda veya sahaf kitap evlerinde aldığımda şu fatura olduğu için ön yüzünü göstermiyorum. Yani almak istediğim kitap şuydu ve tamı tamına 8,5 liraya aldım arkadaşlar. Gerçekten şurada hatta 21 lira yazıyor. Sahaf kitaplarına sorduğumda daha fazla fiyat veriyordu. Fakat arkadaki fiyatı değiştirip şuraya bir banko gibi bir şey yapıştırıp daha da fazla fiyatını veriyorlardı. Ama kitap yurdunda ben sürekli oradan aslında kitap almaya çalışırım. Kitap sipariş vermeye çalışırım ve gerçekten hem güzel hem de hiçbir zarar vermeyecek şekilde paketlenmiş, fakat biraz daha dikkatli bir şekilde paketlenmesini isterdim. En azından baloncuklu şeyler vardı. Onların üzerine koymalarını isterdim. Çünkü telefonlara zarar verilmemesinden dolayı her şeyi yaparlar. Kitaplara da bu önemi vermelerini rica ederdim. Her neyse, ben bunu 8,5 aldığıma hala inanamıyorum. Çünkü gerçekten okumak istediğim bir kitaptı ve aldım. Çok güzel bence. Bunu aldım arkadaşlar. Bence kitap yurdu gerçekten çok güzel. Bu da tiyatro oyunlarından bir tanesi. Ben bu oyunu da çok beğendim. Bu oyunda 21 lira yazıyor ve tamı tamına ben de bunu 13 liraya falan aldım arkadaşlar. Yani çok güzel. Ben gerçekten çok beğendim. Kalitesinden ve şeyinden dolayı hiç böyle şey değil. Ve gerçekten sanki gidip de kendiniz almışsınız gibi. Bu da arkadaşlar zaten çok fazla bir indirim yoktu fakat yine de alıp okumak istemiştim. Çünkü ben bu yıl festivalde izlerken bu oyunu gerçekten çok beğendim. Cardenio, Caligula ve 1984 kitabını yaklaşık şu üçünü 30 liraya aldım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Kitaba hiçbir şekilde zarar verilmemiş ve diğerine de baktığımda hiçbir zaman diğerinde de bir zarar göremiyorum. Şuna da baktığımda zaten bu da çok güzel. Bu üçünün toplam 30 liraya aldım arkadaşlar. Gerçekten inanılır gibi değil. Yani bu tür kitap yurdu siparişlerinin gelmesini istiyorsanız veya almak istediğim herhangi bir internet sitesinden kitap önermeyi istiyorsanız veya almamı istiyorsanız lütfen yoruma belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. TanıtımName sunar.